Yo yo arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün inanılmaz kötüyüm. Bugün sizlerle beraber suesalvia adındaki Twitch yayıncısının yaptığı büyük enayilik hakkında konuşacağız dostlarım. Yayıncıyı tanıyanlarınız vardır. Adı Ece, soyadını bilmiyorum. Hiçbir önemi yok. Tam bir insan müsveddesi arkadaşlar bu yayıncı. Suesalvia adındaki Twitch yayıncısının yaptığı olay şu şekilde arkadaşlar. Kedimi ilk defa denize sokuyorum adı altında arkadaşlar Instagram'a bir story atıyor. Bu story'den sonra bir tane erkek arkadaşıyla beraber denize götürüyorlar kediyi arkadaşlar. Tamam mı? Kediyi denize götürüyorlar. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Kediyi denize zorla soktuktan sonra arkadaşlar kedi tabii neye uğradığını şaşırıyor. Neye uğradığını şaşırınca da kedi bir yere saklanıyor dostlarım. Sonra kediyi çıkartmaya çalışıyorlar. Kedide bir tasma var arkadaşlar. Kedinin tasması da gerçekten hani görmeniz lazım böyle. Ne olduğu belli değil. Ve kedide neden tasma var? Kediye tasma mı takılıyor? Her neyse kedi dostlarım bir yere saklanıyor. Daha sonra kedi çıkmaya çalışırken dostlarım bir anda hızlı bir şekilde korkudan hayvan yola atlıyor. Yola atlıyor ve kedi ölüyor dostlarım. Kedi ölüyor. Şimdi arkadaşlar bakın, bir hayvanı neden Twitch'te sırf izlenme alabilmek için, OnlyFans'cı bu arada arkadaşlar, şaşırmadık. OnlyFans'ta tıklanma alabilmek için konsept olarak kediyi kullanıyorsun. Aptal seni. Sen bir aptalsın. İsmini vermiyorum. Aptalsın sen, tamam mı? Kediyi öldürdün. Üstelik insanlar sesini çıkardığı zaman da salak salak tweetler atarak, tamam mı, kendini savunuyorsun. Bu yaptığın hiçbir şekilde hiçbir şekilde kabul edilemez. Aptal Twitch yayıncısı seni. Ya arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Bir hayvanı öldürmek nedir ya? Bir kediyi denize sokmak nedir ya? Sonra bir de arkadaş hayvan öldükten sonra şöyle tweet atıyor. Bugün tweetleri silmiş. Bu olay dün yaşandı arkadaşlar. İşte bu benim ilk kedimdi. Ben bu kediyi çok seviyordum. Öldüğü için öldüğü için inanılmaz üzgünüm, inanılmaz pişmanım, ağlıyorum falan. Aptal seni. Sen bir aptalsın, tamam mı? Aptal Twitch yayıncısı seni. Bir hayvanı öldürdün. Bir de üstüne şey diyorsun. Kedi öldü işte Kur'an okuyacağım falan. Sen bir aptalsın, tamam mı? Arkadaşlar bu kişi daha önce de böyle yayınlar yaparak ilgi çekmek amaçlı daha çok tıklanma ve cinsel içerikten yola çıkarak sırf izlenme uğruna böyle yayınlar yapıyor. Yani nasıl denir? Topluma karşı gelerek aslında kin ve nefret toplayarak izlenme olayını yapıyor bu aptal yayıncı. Siz bu yayıncıyı nereden tanıyorum diye soracak olursanız aslında bu yayıncıyı Levent abinin, Levent abiyi çok severim. Levo, Twitch'te Levo, hepimiz tanıyoruz. Bu yayıncının eski sevgilisi, biliyorsunuz çok fazla drama oldu. İşte yok beni dövüyor, yok beni şöyle yapıyor. Bunlar beni ilgilendirmez. Fakat Levent abinin de böyle bir şey yapmadığını adım kadar eminim arkadaşlar. Sırf prim kasmak için bu aptal Twitch yayıncısının uydurduğu bazı entrikalardan biri. Her neyse arkadaşlar, konuyu daha fazla dağıtmadan ben şunu demek istiyorum. Kedi öldükten sonra yine Twitter'da drama yaratıyor. Jahrein'e, swagybarg'e, işte diğer insanlara sallayarak hala tıklanma peşinde. Bana soracak olursanız bu kadının inanılmaz derece mental hastalıkları var.
Tedavi edilmesi gerekiyor her ne olursa olsun. Çünkü hiçbir şekilde normal davranmıyor dostlarım. Lütfen bu kadını bir şekilde Twitch'ten uzaklaştırılması ve OnlyFans hesabının kapatılması için bir şekilde report edip kanalı reportlarsanız inanılmaz derecede sevinirim dostlarım. Sosyal medya hesaplarının kapatılması için hep birlikte arkadaşlar nasıl reportlayabiliyorsanız veya CİMER'e mi şikayet ediyorsunuz, orası size kalmış. Ben size sadece nasıl yapılacağını anlatıyorum. Bir şekilde arkadaşlar lütfen dışlayın. Daha fazla canlılara zarar vermesini istemiyorum. Daha fazla Twitch'te görmek istemiyorum. Kendisi inanılmaz derecede sağlıksız bir arkadaşlar mentale sahip. Sağlıksız bir mental. Ne yaptığı belli değil. Neden yayın açtığı belli değil. Hayatı yalan üzerine kurulu. Kendisi yanlış bilmiyorsam yurt dışında yaşıyor ve yurt dışında yaşadığı için bazı maddelere ulaşması inanılmaz kolay. Benim tahminimce çok fazla madde kullanıyor ve bu gerçekten beynine inanılmaz derecede zarar vermiş sevgili dostlarım. Her neyse dostlarım, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Lütfen böyle insanları hiçbir şekilde izlemeyin ve desteklemeyin. Boom.